Herkese merhaba. Muhteşem bir kıymalı pazı sarması yapacağız. Benim gibi yaprak sarması dışında diğer sarmalara ön yargılı olan kişilerin mutlaka denemesi gereken bir tarif. Pazı bence çok lezzetli, çok güzel. Yiyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Haydi tarife başlayalım. Önce pazıları saplarından ayırıyoruz. Biz bu tarifte 1 kilo pazı kullandık. Sapları atmak yerine değerlendirebilirsiniz. Sabah kahvaltısında kavurmasını yapıp yiyebilirsiniz ya da çorbasını yapıp içebilirsiniz. Her şekilde değerlendirilir. Bu arada pazı vitamini bol bir sebze. Bol bol da tüketmekte yarar var. Saplarından ayırma işlemi bitti. Şimdi kaynamış suyun içerisinde haşlıyoruz. Pazı yaprakları çok ince olduğu için çok fazla haşlamaya gerek yok. 30 saniye kadar bir tarafını, 30 saniye kadar da diğer tarafını çevirip haşladıktan sonra olacaktır. Gereğinden fazla suda bekletirsek sararken yırtılmalar olacaktır ve bu da bizi zorlayacaktır. Hafif bir yumuşadıktan sonra alıyoruz, soğuk suyun içine bırakıyoruz pazıları. İç harcı yapmaya başlıyoruz. 2 su bardağı pirinç ve biraz da kıyma kullandık. Kıyma ve pirinç tamamen sizin ne kadar yapacağınıza bağlı. Açıkçası kıymayı gramaj usulü değil de göz kararı koyuyoruz. Siz daha fazla yoğunlukta isterseniz yine fazlasıyla koyabilirsiniz. Domates ve biber salçası kullanıyoruz. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar domates salçası, çok az kaşık ucuyla da biber salçası koyduk. Biber salçası acı olduğu için az kullandık. Acıyı sevenler daha çok koyabilirler. 5 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullandık. Ve üzerine baharat eklemesi yapıyoruz. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Biz nane, pul biber ve tuz kullandık. Dediğim gibi diğer baharatları da ekleyebilirsiniz. Miktarlar da tamamen size kalmış. 2 orta boy soğan kullandık. Büyükse siz bir tane kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. İçinde kıyma olduğu için elinizle de karıştırabilirsiniz. Eğer verdiğim salça miktarı az gelirse tekrar ekleme de yapabilirsiniz.
Ve artık sarmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi lahana, yaprak sarması sarar gibi sarıyoruz. Hiçbir farklı yanı yok. Lezzet olarak emin olun bayılacaksınız. Çok güzel oluyor. Ben çok sevdim. Açıkçası ben çok lahana yiyen, diğer sarma türlerini çok yiyen bir insan değilim. Ama buna bayıldım. Çok güzel. Sarma işlemini bitirdik. Tenceremizi doldurduk ve artık ocağa alıyoruz. Üzerine geçecek kadar su kullanıyoruz. Biz burada soğuk su kullandık. Kaynadıktan sonra zaten her sarmada olduğu gibi altını kısıyoruz ve böyle pişirmeye devam ediyoruz. Eğer hala pişmemişse biraz daha sıcak su eklemesi yapıp pişirmeye devam edebilirsiniz. Yumuşadığında, rengi koyulaştığında piştiğini anlarsınız. Bu arada suyun üstüne de biraz zeytinyağı eklemesi yapıyoruz. Burada artık pişti. Lokum gibi oldu. Yaprak sarması kadar lezzetli. Tadı çok iyi. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Herkesin sevebileceği bir lezzet. Videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.